Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda şu köşede görmüş olduğunuz Poppy Playtime squishy yapacağız. Bu isteği bizden Demir Semih kanalı istedi arkadaşlar. Ayrıca kanalını takip ederseniz çok mutlu oluruz. Ayrıca Soner Sezer arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Abi çok güzel squishy yapıyorsun demiş. Kocaman öpüyorum kendisini. Şimdi hızlıca başlayalım. Bir tane kağıda ihtiyacımız var arkadaşlar. Kağıt sukuşi yapıyoruz. İkiye katlıyorum ve çizmeye başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çizimimiz bu şekilde. Şimdi bunu renklendirelim ve süper olacak bence. Birazdan göreceksiniz nasıl olacağını. Arkadaşlar şimdi bunun üzerine bant yapıştırdık. Sonra da etrafını kesiyoruz. Bu şekilde kestikten sonra kağıtları, iki tane kağıdımız var. Bir ön bir arka. Bunları birbirine yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bantımızı şu şekilde yapıştırdım ve etrafına çeltikleri açarak eğime göre arkaya bükerek yapıştırıyorum. Arkadaşlar etrafını yapıştırdım. Üzerinde bir tane açık bölge bıraktım. Oradan içerisine süngerleri dolduruyorum. Başka şeyleri de doldurabilirsiniz. Parça, poşet, peçete de katarsanız olur arkadaşlar. Ve köşelerine doğru biraz öncelikle.
İçerisine süngerler doldurdum ve bu açık kalan kısmı da yapıştırıyorum. Evet, Poppy Playtime. Biraz küçük oldu ama olsun arkadaşlar. Çok şirin oldu bence. <laughs> Süper. <laughs> Şimdi arkadaşlar beğeni yapmayı, like atmayı, arkadaşlar like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. İsteklerinizi yorumlara yazabilirsiniz, düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.